Sağlıklı bir diş eti nasıl oluyor?
Sağlıklı bir diş eti portakal kabuğu görüntüsünde girintili çıkıntılı minik görüntüleri ve gül pembe rengindedir. Ayna karşısına baktığımız zaman, yakından baktığımız zaman bir portakal kabuğu yüzeyini andırır girinti çıkıntı kraterlerin olduğunu ve renginin de pembe, açık pembe tonda olduğunu görmemiz lazım. Eğer renkte değişmeler varsa, koyuya doğru bir gidişat varsa, portakal kabuğu görüntüsünden daha düzleşmiş, ayna gibi ışığı yansıtan bir görüntüye geçiyorsak o zaman iltihabın başlangıç dönemindeyiz. Eğer bu ayna gibi düzleşme hali şişme daha böyle bir balon gibi şişmeye doğru gidiyorsa iltihap daha da ilerledi. Enfeksiyon var aynı zamanda, yani bakteriler artık içeriye girdi demek. Diş eti rengi daha da koyuya gitti, mora doğru gitti ve dokunduğunuz anda kanıyor. O zaman siz ciddi bir diş eti hastalığına yakalandınız demek. Yine diş etlerine baktığınız kenarında katı bej renkli, sarı renkli oluşumlar gördünüz veya kahverengiye çalan renkte, siyaha çalan renkte oluşumlar gördünüz. Bunlar diş taşları. Demek ki dişin üzerine yapışan bakterilerin üzerine bizim tükürüğümüzde bulunan flor, kalsiyum gibi mineraller çökelerek onu taşlaştırmış, fosilleştirmiş ve bir girintili çıkıntılı bir yüzey oluşturmuş. O zaman diş taşlarını mutlaka oradan uzaklaştırmak lazım diş taşı temizliğiyle. Zira bu engebeli yüzey daha çok sayıda bakterinin tutunmasına, onların yine bir katman olarak taşlaşmasına ve olayın giderek büyümesine yol açar.